Dört Anlaşma, Don Miguel Ruiz. Doğduğun andan itibaren bir anlaşma imzaladın. Farkında bile olmadan, ailenden, toplumdan, öğretmenlerinden, sana gerçek gibi öğretilen şeyler. Belki de sadece başkalarının korkularıydı. Don Miguel Ruiz der ki, zihninle yaptığın anlaşmalar senin hapishanendir. Ama bu dört yeni anlaşma seni özgür bırakabilir. 1. Sözlerini özenle seç. Konuştuğun her kelime ya bir tohum gibi iyilik eker ya da yıkıcı bir lanet gibi büyür. Kendine söylediklerinle başla. Ben aptalım deme. Ben başarısızım deme. Çünkü kelimeler kendini gerçekleştiren kehanetlerdir. İ. Hiçbir şeyi kişisel alma. Birinin seni aşağılaması, onun aynasında kendisini görmesidir. Sen başkalarının acılarından sorumlu değilsin. Onlar senin değil, onların yaraları. O yüzden taşımak zorunda değilsin. 3. Varsayım yapma. Varsaydığın her şey zihninin yazdığı bir senaryodur. Ve o senaryoda çoğu zaman kahraman değil, kurban olursun. Sormadığın sürece bilemezsin. Sormadığın sürece yanılırsın. 4. Her zaman elinden gelenin en iyisini yap. Ama mükemmel olmak için değil, gerçek olmak için. Bazen en iyin sadece uyanabilmektir. Bazen sadece gülümseyebilmektir. O gün elinden gelen neyse odur ve bu yeterlidir. Hayatına yeni bir anlaşma yap. Bu kez kendinle. Çünkü gerçek özgürlük dışarıda değil, zihninde başlar.